Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Kedi köpek ısırmalarında ilk yardımı anlatacağım. Kedi köpek ısırmalarında belirtiler: kedi ısırık ve tırmıkları genellikle ellerde, köpek ısırıkları ise genellikle bacakta olmaktadır. Isırık ve tırmık izi görülmekte, deri bütünlüğü bozulmakta ve çeşitli derecelerde kanama görülebilmektedir. Kedi ısırıkları ellerde, köpek ısırıkları ise sıklıkla bacakta oluşmaktadır. Bu durumda ilk yardım nasıl olmalıdır? Her zaman ilk yardımda olduğu gibi hayati bulgular yönünden hastalar ya da yaralılar değerlendirilmelidir. Hafif yaralanmalarda yara beş dakika süreyle sabun ve soğuk suyla yıkanır. Yaranın üstü temiz bir bezle kapatılır. Ciddi yaralanma ve kanama varsa yaraya temiz bir bezle basınç uygulayarak kanama durdurulmalıdır. Derhal tıbbi yardım istenmelidir. Hasta kuduz ve veya tetanoz aşısı açısından uyarılmalıdır. Hayvan ısırıklarında tetanoz aşısı yapalım mı? on yıl içerisinde eğer tetanoz aşısı yapılmadıysa tetanoz aşısı yapılması tavsiye edilmektedir. Hayvan ısırıkları da yaralar direkt kapatılmalı mı? Yüz yaralanmaları hariç diğer yaralanmalarda yara kapatılması önerilmemektedir. Bol su ile yıkama, dikkatli şekilde yara temizliği ve koruyucu amaçlı antibiyotik kullanımı önerilmektedir. Hangi durumlarda antibiyotik tedavisi önerilmektedir kedi köpek ısırıklarında? Aşağıdaki durumlarda olan hastalarda beş gün süreyle antibiyotik kullanımı önerilmektedir. Baskı, bağışıklığı baskılanmış hastalarda, herhangi bir nedenle dalağa alınmış hastalarda, ileri dönem karaciğer hastalarında, ısırık bölgesinde ciddi ödemi olan hastalarda, orta veya ciddi yaralanması olan hastalarda ve kemik dokuya ulaşmış yaralanmalarda antibiyotik tedavisi önerilmektedir. Tabi bu tedavilerin bir doktor değerlendirmesi neticesinde başlanması gerekmektedir. Kedi köpek ısırıklarında kuduz aşısı nasıl yapılmalıdır? Kuduz aşısı Sağlık Bakanlığı'nın iki bin on dokuz saha rehberinin son güncellemesinde beşli doz yerine dörtlü doz olarak artık öneriliyor. iki bir bir aşı doz takvimi veya dörtlü aşı takvimi olarak önerilmektedir. Burada ilk aşılanma günü sıfırıncı gün kabul edilip ilk gün iki doz ve yedinci ve yirmi birinci günlerde dördüncü doz veya sıfır, üç, yedinci günlerde birer doz, on dört veya yirmi sekizinci günde de tekrar bir doz yapılarak dörtlü aşılama yapılabilmektedir. Önceden eğer kuduz aşısı yapılmışsa kişilere sadece iki doz aşı önerilmektedir. sıfırıncı ve üçüncü günlerde aşı öneriliyor. Eğer aşılanma son altı ay içerisinde ve tam doz aşılanmışsa hiç aşılanmaya gerek yok. Ve köpek, kedi ısırıklarında önceden kuduz aşısı yapılmışsa immünoglobulin tedavisi önerilmiyor. Şimdi Kedi köpek ısırmalarında hangi dört kategoride inceleyecek olursak yaralanmanın durumu ve hastanın durumuna bakarak nasıl tedavi planlamamız gerektiğini bu şema bize gösteriyor. Birinci kategoride eğer sadece hayvana dokunma veya besleme sırasında oluşmuşsa sağlam derinin sadece yalanması durumunda herhangi bir işleme gerek yok. Eğer kedi veya köpek beslenirken veya onunla bir temas halinde çıplak derinin hafifçe sıyrılması varsa, deri altına geçmeyen yaralanmalarda, kanama olmadan küçük tırmalama ve zedeleme durumlarında temas eden evcil hayvanın son bir yılda kuduz aşısı yapılmışsa sadece yara bakımı ve tetanos profilaksisi açısından değerlendirilir. Hayvan on gün gözlem için, gözlemi önerilmektedir. Eğer temas eden evcil hayvanın son bir yıl içerisinde kuduz aşısı yapılmamış veya bilinmiyorsa hasta hayvan sağlıklı ve gözlemi yapılabildiğinde yapılabilecekse sadece yine yara bakımı, tetanos profilaksisi için değerlendirme, hayvanın on gün gözlemi önerilmektedir. Eğer hayvan gözlenemeyeceği bir durum varsa yara bakımı yapılmalı, tetanos profilaksisi için değerlendirilmeli, aşılamaya hemen başlanmalıdır. Eğer hayvan aşılı değilse ve gözleme imkanımız yoksa dörtlü aşılama önerilmektedir. Eğer yaralanma deriyi zedeleyen tek veya çok sayıda ısırma ve tırmalamalar şeklinde ise mukozaların, açık cilt yaralarının hayvanın salyası ile temas etmesi söz konusuysa, lezyon kafa, boyun, parmak uçları gibi sinir uçlarının yoğun olduğu bölgelerde ise temas eden evcil hayvanın son bir yılda kuduz aşısı yapılmış ise sadece yara bakımı, tetanos profilaksisi için değerlendirme ve hayvanın on gün gözlemi önerilmektedir. Eğer temas eden hayvanın bir yıl içerisinde kuduz aşısı yapılmamış veya bilinmiyorsa, hayvan sağlıklı ve gözlemi yapılabilecekse yara bakımı, tetanos profilaksisi açısından değerlendirme önerilir ve aşılamaya hemen başlanması tavsiye edilmektedir. Hayvanın on gün takibi önerilmektedir. Eğer hayvan takip edilemeyecekse yine yara bakımı, tetanos profilaksisi ve aşılama hemen tavsiye ediliyor. Aşılamayla birlikte hayvanın gözlenme ihtimali yoksa kuduz immünoglobulin uygulaması da tavsiye edilmektedir. Dördüncü kategoride ise kuduza yakalanma ihtimali yüksek yabani hayvanlar ile temas söz konusu ise yara bakımı yapılmalı, tetanos profilaksisi için hasta değerlendirilmeli, aşılamaya hemen başlanmalı ve mümkünse bir an önce kuduz için immünoglobulin tedavisi de yapılması tavsiye edilmektedir. Kısaca kuduz olma ihtimali olan durumlarda hayvanla riskli temas söz konusuysa bir an önce en yakın sağlık kuruluşuna başvurarak gerekli işlemlerin orada hızlıca yapılmasını sağlamalıyız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.